Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz şu anda milli aradayız ve takımlarımız hazırlık maçları yapıyorlar. Galatasaray'da Azerbaycan ekibi Karabağ ile bir hazırlık maçı planladı. Ve bu maç Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de, Bakü Olimpiyat Stadyumunda oynanacak. Ve biz de bu maçı yerinden izlemek için Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gidiyoruz. Baba ne düşünüyorsun?
Vallahi heyecanlıyız. İlk defa Azerbaycan'a gideceğiz. İnşallah güzel bir maç olur.
Bu arada bu bizim ilk yurt dışı seyahatimiz olacak. O yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Bizi neler bekliyor? Dil konusunda zorlanacak mıyız? Ki ben zorlanacağımızı düşünmüyorum. O zaman Bakü yolculuğumuz başlıyor.
I can't take it anymore. My mind's about to go to war. I need someone to save me from myself, to hear me cry when I call out for help. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wits' end, holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Like a volcano. Blow it up.
Bəli, təyyarə düşdü.
Airlines ve Türk Hava Yolları ve Azerbaycan Hava Yolları uçuşuyla uçmak için yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Təyyarə, təyyarəmiz düşdü. Ama yavaş yavaş düştü.
We hope that you had a pleasant flight.
Azerbaycanca'da düştü demek. Çekmiyor telefon. Çekmiyor. Ne bunu çekmiyor diye üzüldüm. Teşekkürler. Çok tuhaf hissettirdi şu an bana. Çok tuhaf hissettirdi. Neden bilmiyorum ama çok tuhaf bir şeyler hissediyorum. Artık Türkçeyi görmüyorum. Ve anladık ki Türkiye'de değiliz. Ama dil çok benzer olduğu için çok yabancılık çekeceğimizi düşünmüyorum. Evet, Bakü'ye geldik. Güzel bir uçuştu ve şu anda Bakü'yü keşfetmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bence Türkiye'den pek bir farkı yok. Buralar Türkiye'ye çok benziyor. Havası, suyunu bilemiyorum, daha içmedim. Bakü maceramız başlıyor.
Allah Taala da biraz sənə yol açar, şans verər. Sağdan soldan yəni eləyə bilirsən. Amma ki elə fikirləşirsən ki, hə, yox, e, görüm hava əlimə kom pul düşəcək, onu da eləyim, bu icra olmur. Onda o da ki, sən axtardığın gəlir.
Baba, yürüyen bir Fenerbahçe logosusun, yemin ediyorum.
He. Fenerbahçe'yi her yerde temsil eder. Loy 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 loy.
Çok farklı bir yer.
Farklı çok.
E, dil olarak da ben zorlanacağımızı pek düşünmedim ama zorlandığımız çok kısım oldu. Yani çoğu şeyi anlayamıyorum maalesef ki. Ama anladığım kısımlar oluyor. Eski tarihi dokuları çok yoğun olan bir yer.
Çok var, evet.
Ya sanki böyle bambaşka bir dünyadaki bambaşka bir Türkiye'deymişim gibi hissediyorum. Yani yani dil konusunda, kültür konusunda tabii ki benzerlikler var. Hatta hemen hemen aynıyız yani. Ama yani tabii ki çok net farklılıklar da var. Düz mü takıyorum? Bence İyi olmadı sanki ama.
Şöyle güzel saçlı.
Umarım yakışmıştır.
Einstein'a benzedi.
Vallahi çok güzel. Özellikle bu sahil kısmını çok beğendim. Şu manzara özellikle bak şuradaki manzara çok güzel. Tabii bir Eurovision sever olarak şuradaki yerde bir kalbimi kaplamıyor değil yani şurada.
Oha, mən səni tanıyıram.
Aa, tanıyor musun?
Tanıyıram.
Nereden tanıyorsun?
Şortlardan.
Hangi takımsın sen?
Mən Galatasaray.
Galatasaraylısın.
Oo.
Azerbaycan'da?
Azərbaycanlıyam. Azərbaycanda Galatasaray.
Azerbaycan'da da Galatasaray tutuyorsun. Qarabağ tutmuyorsun.
Daha bağlı tuturam. Azərbaycanda Qarabağ, Türkiyədə Galatasaray.
Maça gelecek misin?
Hə?
Qarabağ Galatasaray maçına. Ben de gidiyorum. Bir kardeşimiz geldi, bizi tanıdı. Orada da görüşürüz, tamam mı?
Ha.
Hadi kendine iyi bak.
Sağ ol.
Azerbaycan'da ilk iftarımızı açtık. Ve babam mercimek çorbası söyledi. Baba nasıl çorba?
Evet.
İyi mi?
Güzel.
Şurada da lüle kebabı var, babam söyledi bunu.
Hı.
Çorbadan sonra buraya geçiş yaptık.
Lüle kebabı.
Ben de çırpma pilavı mıydı? Çırpma pilavı mıydı?
Aynen.
Evet. Ondan söyledim. Yumurtasından da aldım. Yani pilav ama biraz farklı tabii. Daha böyle ince uzun bir pirinç var bunda.
Jasmin pirinci kullanmış.
Jasmine pirinç, evet.
Lüle kebabı yiyorum.
Mustafa sen bıçak kullanıyorsun.
Hı?
Sen bıçak
Kullanıyorum da vallahi bilmiyorum.
Azerbaycan huylarını mı değiştirdin?
He. Hepsi yiyorum şu anda. Ha, ama güzel ha. Izgara yani güzel. Oy, köpüklü de sıcak oluyormuş. Bol köpüklü.
Ya göpük değil, gepik gepik ya. Yani gepik kelimesine taktım baba. Nasıl limon limonlu çay nasıl?
Takılmayacak gibi değil ki. Çok güzel, harika, süper.
Limonlu çay. Şu kaşığını bir gösterir misin?
Evet, kaşıklar biraz garip.
Güzel.
Çay kaşığı kadar şey, çay bardağı kadar kaşık var.
Bir, bir karşılaştırsana bardakla. Oha be. Çok büyük.
Tatlı kaşığı.
Maşallah.
Çok büyük. Acaba normali böyle mi bilmiyorum ki. Normali.
Bence en küçüğü bu çay kaşığı.
Şimdi sahur vakti geldi. Ee, sahurumuzu yapacağız. Size de sahur soframızı da göstereyim. Şöyle bir soframız var.
Kahvaltılık.
Kahvaltılık. Gayet zengin bence. Evet baba, Azerbaycan hakkında ilk günde neler düşünüyorsun?
Çok şey öğrendim. Valla iyi, güzel bir yer. Aha, tereyağmış lan bu.
Ay.
Peynir diye aldım.
Efendim, hoş geldiniz. Hoş gelmişsiniz buraya. Hoş gelmişsiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Odamızı gösterelim şöyle. Efendim şöyle bir kapımız var. Kilitleyelim de kilitli kalsın. Burada güzel bir dolap var. Şu montlar falan içinde. Pardon. Bir an yavaş kapanıyor zannettim. Burada bir klimamız var. Klimamızın kumandası yani. E, şurada da klima var. Bu oda bu arada iki katlı dubleks bir oda. Azerbaycan'da kaçak kata izin veriyorlar galiba, bilmiyorum. Şurada bir banyomuz var. Şöyle göstereyim hemen. Gayet güzel. Bu arada tuvalette çok ilginç bir şey daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz normal klozet bildiğiniz gibi. Ama şurada ek bir aparat var. Bu aparat da gibi. Bizim tuvaletlerden farklı olarak böyle bir aparatı var. Tam olarak ne için kullanıldığını bilmiyorum açıkçası. Önce bu kattan başlayalım. Bu katımız oturma katı, böyle oturma, dinlenme. Koltuk, mis. Burada e, makyaj aynası şeyi var. Yani makyaj kadınlar için normalde de kurgu yaptığım bölge burası. Burası bana ait diyebilirim. Burada bir televizyon mevcut bu arada. Televizyon var. Bir tane mini buzdolabı var. Şöyle içinde kola mola var. Kola eksik olmaz zaten. Dünyanın neresine gidersek gidelim babam kolasız yapamıyor arkadaş.
Evet, kolasız hayatta yapamam. Dünyanın öbür ucuna da gitsem kola olacak yani.
Bir de şöyle bir balkonumuz var ama orayı en son göstermek istiyorum. Çünkü en güzel yeri bence orası. O zaman üst kata çıkalım. Gelin efendim, gelin gelin gelin. Şöyle şurada klimamız var. Şu an çalışmıyor. Açalım. Sıkıntı yok. Şurada bir fiş var. Yanında da L N B çıkışı falan var. Herhalde buraya televizyon takmışlardı, sonra çıkardılar falan. Çünkü buradaki fişi nasıl kullanacağım böyle? Böyle kullanamazsın yani. Burada çift kişilik bir yatak var. Bir de şurada ikişer tek kişilik yatak var. Şöyle bu yatak benim.
Bu yatak benim.
O şimdi buradan aşağıdan yuvarlanır muvarlanır diye o yüzden ben burayı seçtim. Biraz rahatlık şöyle test edelim. Oh.
Bence rahat.
Gayet güzel <laughs> yani. Karabağ maçına giderken bu formayı giyeceğim. Üstümdekini şimdi günlük kullanım gibi giyiyorum. Şöyle bir balkonumuza bir bakalım mı? Açalım. Of abi, manzara bu işte. Manzara bu işte. Gel. Olay budur. Olay budur. İşte Bakü.
Yani güzel bir şehir. Özellikle bak şuradaki manzara. Şuradaki manzara. Burası Nizami Caddesi imiş. Yani dediklerine göre, benim bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor da olabilirim. Valla güzel yer. Cadde falan çok hoş bu arada. Sadece abi şu güzel caddede niye bir yaya geçidi yok? Karşıdan karşıya geçerken öleceğim diye çok korkuyorum. Bazen polisler de kızıyor bize, geçmeyin falan diyor. Şu ara yollarda yaya geçitleri var. Ama bu caddede yaya geçidi yok. Belki vardır da bize denk gelmedi. Tam bilmiyorum. Şu güzel manzarada şu pozu vermek istiyorum. O zaman yolcu yolunda gerek Bakü Olimpiyat Stadyumu'na Qarabağ Galatasaray maçına gidiyoruz.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
Like atın, like, like.
Bakın kardeşimiz ne diyor? Bir daha söyle.
Galatasaray. Like, like atın. Abone.
Evet, like atmayı unutmayın. Lütfen.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Şu atmosfere bir bakın.
Sizlərə Azərbaycan və Türkiyə bayraqları təqdim olunub. Gəlin o bayraqları birlikdə dalğalandıraq. Qoy sponsorumuz möhtəşəm alsın.
Bende yok.
Düz iki il öncə.
Bende yok.
Xahiş edirik, ayağa qalxın.
on səkkiz kapitan Bafetimbi Galatasaray'ın baş məşqçisi Okan on beş Leandro.
üç sıfır Galatasaray. Yemez. Yemez. üç sıfır. Ben bir tane yeriz diyorum. Ama bir tane atarız. Ben de üç bir diyorum. üç bir. Okan Hoca.
Yan ağlar. Herkes gol diye ayağa kalktı, yan ağlar. Gol! İşte bu be! Gomis! Gomis! Gomis attı. Erken açtı. Daha dakika üç. Haydi oğlum. Bir daha. Korner, korner.
Galatasaray komandası hesabı açtı.
Offside.
Galatasaray komandasının golünün müəllifi on səkkiz nömrə Bafetimbi
Gomis!
Bafetimbi
Gomis!
bir sıfır.
Kapat, kapat. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dedim, solda da boşluk veriyoruz dedim.
Golün müəllifini birlikdə elan edirik. doxsan doqquz nömrə Redon! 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 Hesab bərabərdir. bir bir.
Aha.
O çatımı oldu.
Uy, serbest.
Buradan yersen gol. Oy! Oy! Aslanım benim be. Koçum benim be.
İyi çıkart ha. Bir de bu adam beğenmiyorsunuz ha.
Evet, ilk yarı bitti.
Ha bitti.
Yani nasıl maç?
E idare edin.
Bir hazırlık maçından ne beklerseniz o kadar fazlası var yani. O direkten. Direkten çok iyi girdi içeri.
on səkkiz nömrə Bafetimbi Gomis'in əvəzinə oyuna doxsan doqquz nömrə Mauro Icardi.
İşte bu. Hadi lan. Penaltı. Penaltı ya. Evet. Evet. Icardi atsın. Icardi atsın, Icardi.
Haydi oğlum! Haydi oğlum! Olacak! Olacak! Olmayacak! Kapıcı! Kapıcı! Gol! İşte bu! Icardi! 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 Icardi!
doksan dokuz nömrə Mauro
Icardi!
Mauro
Icardi! Çıkmayın ya. Bitti. Kazandık. Bitti.
Bizi gördüyünüz təşəkkür edirik. İnanırıq ki, növbəti oyunlarda yenidən stadionda görüşəcəyik. Sizdən möhtəşəm Bakı Olimpiya Stadionu tələsmədən
Maçtı baba sence?
Aa, güzel maçtı. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Yani güzel, yani, yani güzel dostluk maçıydı.
O zaman biz Türkiye'ye geri dönüyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Video hakkında ne düşünüyorsunuz gerçekten merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bakü'den selamlar, salamlar, hoşça kalın.